İsmim Arzu Kaya. Biga Belediyesi'nde gelir şefliğinde devlet memuru olarak çalışmaktayım. Kızım Eylül Kaya bu sene kampüse verdim. Verme sebebim derslerinde daha başarılı olabilmesi, eğitiminin daha iyi devam edebilmesi için öğrencilerle tek tek ilgilenmeleri, bize bilgi vermeleri bizim için çok güvenilir olduklarını gösteriyor. Bundan çok memnunum. Herhangi bir şey olduğunda hemen arıyorlar, soruyorlar. Kızımın güvenli olduğuna inanıyorum. Okul idaresinin yaklaşımını çok güzel buldum. Çok candan, çocuğuma karşı ilgi alakanın daha çok olacağına ikna ettiler. Kızım da çok memnun. Bunu bana akşamları dile getiriyor zaten. İnşallah birlikte hep beraber okul idaresiyle ortak çalışarak daha başarılı olacaklarına inanıyorum. Hem kızım için hem okul idaresi için.